Arkadaşlar hepinize merhaba. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Çok heyecanlıyım şu anda. Hava çok sıcak ama ekstrem spor olarak yapmak istediğim Airsoft'u bugün deneyimleyeceğim. Vallahi mermi manyağı yaptık şu anda. Yanımda da Şevki var. İşin ustası. Zaten onu YouTube'dan tanıyorsunuz. DeltaSays kanalı. Ben de onu buldum. Şevki dedim lütfen bana bu işi öğret. O da sağ olsun beni kırmadı. Ve bugün burada buluştuk. Bugün
Ben zaten uzun zamandır takip ediyorum seni abi. Tolga Bar'la beraber. Tolga Bar'la video yapmıştınız. Ya oradan sonra zaten takip etmeye başladım. Güzel bir kanalım var. Gerçekten başarılı bir kanal var.
sağ ol.
Bayağı bir üstüne koya koya gidiyorsun. Dedi ki neden olmasın?
Harika.
Neden olmasın? Evet.
Ben başarılı diyemem ama çok keyif alıyorum bu işten ve senin gibi de YouTuber'larla buluştuğum zaman her seferinde sadece sporla ilgili değil, aynı zamanda YouTube'la ilgili bir şeyler öğreniyorum.
Evet.
Bugün ne yapacağız merak ediyorum.
Bugün ne yapacağız? Bir atış antrenmanı yapacağız ama o atış antrenmanı öncesi bir oyuncakları tanıtalım isterseniz. Oyuncakları tanıyacağız.
Bunlar bu arada oyuncak diyorsun ama yani gördüğüm kadarıyla gerçek silahla ağırlıkları aynı.
Tabii tabii. Ya
Sen bana gelmeden de söyledin, tek fark dedin. Biz dedim mermi değil boncuk atıyoruz.
normalde Airsoft bir askeri çatışma simülasyonu.
Evet.
Yani bunlar aslında askeri eğitimlerde kullanılan bir oyuncak diyeyim.
Evet.
Türkiye'de biz bunlara oyuncak diyoruz. Neden? Çünkü yanlış anlaşılmaya müsaade edilmesin diye. Ama normalde dış görünüşüyle silah bunlar aslında. Boncuk atıyoruz. Gazla çalışıyor, pille çalışıyor tüfekler. Onun dışında genelde biz eğitimlerde ve Airsoft oyunlarında kullanıyoruz. Oyun videolarında bulabilirsiniz.
Ben de bilgisayar oyunlarından bazılarını gözüm ısırıyor. Mesela şu AUG herhalde değil mi?
Aynen. Evet. AUG, RM4A1, MK18, Kriss Vector, bir sürpriz oyuncağım var.
Aynen.
O sürpriz oyuncağı söylemeyeceğim. Bir drill videosu yapacağız. Drill videosunda eğer başarılı olursa Ertan abi ona bir atış videosu ayrı bir yapacağız.
Bak bugüne kadar 2 tane atış videosu yaptım.
Sürpriz, sürpriz.
Gerçekten ilk deneyimlemede fena gitmedi. Han Tactical'la bir video yaptım. Daha sonra Tolga Bar'la video yaptım. İkisi de iyi geçti.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
Ama hep pistol yaptık.
Airsoft'la gerçek çok farklı.
Farklı değil mi?
Çok farklı. Hiç benzemiyor. Ateşlisi, ben ateşli silah da satıyorum.
Evet.
Kullanıyorum da. Mekaniği çok farklı.
Evet.
Geri tepmesi var. Ateşli silah sesi var. Hani çok farklı.
Ama üstüme de yakıştı bu kıyafetler.
Tabii tabii.
Sanki
Bizim Airsoft'un %90'ı havadır bu arada.
<laughs> aynen güzel.
Sırf hava atmak için giyiniyoruz.
Çok şu anda kendimi havalı hissediyorum.
Yoksa bir işlevi yok. <laughs> Tabii silahlar da <laughs>
Silahlar da hava zaten.
<laughs> Aynen öyle.
hava zaten. Havayla çalışıyor.
Ama güzel olan şu, gerçekten öncelikle teşekkür ederim oraya geçmeden önce beni kabul ettiğin ve bütün bu bilgilerini, ekipmanlarını paylaştığın için.
Yok, ne demek.
Zaten YouTube'un da en güzel yanı bu.
Evet.
Gerçekten farklı şeyler deneyimlemek ve bunları tecrübe etmek.
Aynen öyle.
Elimden gelen her şeyi yapacağım. Öncelikle senden bir ufak eğitim alacağım herhalde.
Tabii bir oyuncakları göstereyim. Bir mekaniği öğren abi. Ondan sonra Biraz zorlayacağız.
Bir challenge yapacağız. O zaman eğitimi alıyoruz. Daha sonrasında bir challenge yapıyoruz. Bakalım test edecek Şevki beni.
Hı hı.
Ondan sonra da bir sürprizim var dedim. Merak ediyorum. Ama sonuna kadar bekleyeceğim. Siz de sonuna kadar bekleyin o zaman.
Şimdi abi Airsoft oyuncakları gelişiyor. Gerçekten gelişiyor. Şu an senin elinde otomatiği açtım. Sadece boşluğa sıkmanı istiyorum. Boncuk yok içerisinde. Bu standart bir AEG. Elektrikle çalışan AEG.
Değil mi?
Gördüğün gibi böyle.
Genelde oyunlarda ilk aldığım silah. Ucuzdur.
Yani ucuzdur. Airsoft öyle değil. En pahalısı bu da.
Öyle mi?
Önemli olan geri tepmesi burada. Herhangi bir geri tepme yok. İstersen bir daha sık, bir daha bak. Yok.
Hı hı.
5 yıl önceki geri tepme sistemi, ERG deniliyor buna. Elektronik Recoil Sistem deniliyor. Böyle. 5 yıl önce.
Daha safe. Evet.
Günümüz, dikkatli ol, omzunu çıkartabilir.
<laughs> Tepiyor mu o kadar?
<laughs> Sadece tetiğe basılı tut.
Tamam. Püh. Çok farklı ya bu. Bunun arasında kaç yıl var dedin?
5 yıl falan var.
5 yıl.
Tabii marka farkı da var. Markada farkı var.
Gelişmiş bayağı.
Ama Airsoft oyuncakları gelişiyor.
Evet. Şimdi birazdan bir challenge yapacağız.
Evet.
Yine de bu silahları kullanma şansı bulacak mıyım hepsini?
Tabii tabii hepsini ben teker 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 şey yapacağız.
Yapacağız değil mi? Ha, süper. O zaman
Sana en uygunu hangisiymiş onu göreceksin.
ondan sonra onunla challenge yapacağım.
Onunla challenge yapacak.
Ha süper o zaman.
Evet abi, şimdi istersen küçükten büyüğe başlayalım. Ben sana küçük oyuncağımı vereyim. Atış testiyle başlayalım. Herhangi bir kurma falan hiçbir şey yok. Tam tetiği çek. Aynen öyle. İkili attırıyorum şimdi sana. Tek tetik hareketiyle iki tane gidecek. Aynen. Full otomatik. Aynen öyle. Aynen öyle. Nasıl?
Çok güzel.
<laughs> Daha güzeli geliyor şimdi.
<laughs> Gerçekten keyifli.
Bak.
Safe.
Gördün mü? Bak.
Hep bunlar boncuk izi mi?
Bunlar hep boncuk izi bak. Nerede? Şurası neredeydi? 2 hafta önce.
Ya işin zor ama bizde de benzer şeyler var bak. Bak. Bunlar hep bu hafta. Bak.
Yumruk.
<laughs> Abi
Tekme. Bizim işimizde boncuk yok, yumruk tekme var. <laughs> Ben seninki daha çok korkuttu beni ama.
böyle bir yok ya bu. Ekstrem spor. Ekstrem spor. Aynen. Ama şey çok yakın mesafe.
Öyle mi?
Yani şöyle söyleyeyim. Biz ekstrem oynuyoruz. Yakın mesafe bu kadarla giriyoruz.
Aa. Ben kıyamam ya Şevki.
Bu kadarla girdiğimiz için.
Sen oyunda yakalamışım.
Ya 5 yıllık ama şöyle 5 yıllık arkadaşını gördüğün zaman bu sporda daha çok sıkasın geliyor.
Derim elleri kaldır kardeşim derim. <laughs> Daha çok sıkasın mı geliyor?
Şimdi Kriss Vector'ü denedik.
Evet, çok güzeldi.
Av. Evet, evet, evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, şimdi bu harika bir silahtı ve çok seri. M4 değil mi bu şu gördüğüm kadarıyla?
Aynen bu RM4A1 diye geçiyor.
Evet.
Klasik M4. Bu geri tep aynen klasik M4 karbin diye geçiyor.
Ha, klasik M4 doğru. Call of Duty 1 oynuyor gibiyim şu anda.
Evet.
Eski silah gibi ama bu da hoşuma gitti yani.
Ya tabii bir de bu ERG sistemi olduğu için, geri tepme sistemi olduğu için biraz daha farklı hissettiriyor bunlara oranla.
Gerçekten güzel bir hissiyat. Hissettiriyor değil mi?
Bunlarda standart bir geri tepme var. MK18'de de bir tane abi.
Tabanca biraz daha kolay olabilir benim için çünkü daha önce atış yapmışlığım var. Bu safe.
Auto.
Safe'te mi şu anda?
Yok auto otomatikte. Ben otomatiğe aldım.
Otomatikte tamam. Tamam. Oo, red dot'ımız var ya.
Tabii Red Dot'ınız var.
Bununla mermi manyağı yaptık şu anda. Ben tabi buradan duymuyorum o ding ding sesleri ama siz duyuyorsunuz değil mi?
Biz duyuyoruz.
Tamam.
Biz duyuyoruz.
<laughs> Ben duymuyorum ama müthiş.
Şu an vuruyorsun.
Vay be. Gerçekten bu da ayrı bir keyifmiş.
Tabii bu ayrı. Bu tamamıyla ben eğitim amacıyla aldığım bir oyuncak. Geri tepmesinden dolayı.
Hakkım varsa bunu seçiyorum.
Şimdi klasik abi polimer tabancalarımız var.
Evet.
Airsoft'ta en mantıklısı bunlar. Çünkü ağırlık değil. Bende Glock var, sende sarsılmaz var. Koyalım abi. Namluya bakalım bir. Ağzı boncuk var. Tamam. Şimdi koyalım. İsterseniz challenge'a geçelim abi.
Hadi.
Ben de süreyi tutayım. Şimdi.
Ha, süreli yapıyoruz bir de.
Tabii süreli olacak. Olayı gösteriyorum. Şöyle bir şey olacak. Duruyoruz. Tabancayla başlıyoruz ilk başta. Bip sesi geliyor. Tabancayı çekiyorsun. İlk başta soldaki hedefe bir tane atıyorsun.
Tamam.
Tamam mı? Ondan sonra bakıyorsun herhangi bir düşman yok. Açı açıyorsun. Şuradan açı açıyorsun. Bir şeyi görmüyorsun. Bir şey görmedin. İlerliyorsun. Düşmanı gördün. Tahtanın başlangıcında hedefi vuruyorsun. Geliyorsun. Şarjör çıkarıyorsun. Şarjör değişimi yapıyorsun. Sonra köşe açarak diğer hedefi buluyorsun ve Hedefe vuruyorsun. Çok uzak mesafe.
Evet.
Çok uzak mesafe. Buradan orası yaklaşık bir 30 metre var. Vurmak zor. Vurdu. Sarsılmaz biraz daha stabilitesi iyi olduğu için daha iyi vurabilirsin.
Ön kaslar yardımcı oluyor biraz.
<laughs> Tabii.
<laughs> Şaka şaka yapıyorum.
Hadi başlayalım.
O zaman şöyle bir şey yapalım. İstersen sen bir kere yap.
Tamam.
Hem izleyenler bu işi bilen adam nasıl yapıyor bir görsünler.
Tamam.
Benle izlemesinler ilk. Ben de seni örnek alayım, bir bakayım ne yapıyorsun.
Ya tamam.
Olur mu? Tamam. Ben sana zaman tutayım.
Süreyi açıyorum.
Harika. Hazır mısın?
Hazırım.
Go! İlkinde vurdun ya.
<laughs> Tabancayı taşımayla tabancayı tanımayla alakalı.
Ya bir dakika bu...
Tabancayı iyi tanıdığım için böyle yaptım.
Vay be adam.
Kaç?
Abi 23'tü ama stop'a basmamış. Bir dakika. Bu yanlış. 23'te baktım ama stop'a basmayı unuttum.
Fark etmez. Fark etmez.
23 saniye ama zaten bence tabii ki zaman burada önemli.
23 saniye. Tabii.
Ama yani bunu aslında teknik olarak da yapmak zor zaten.
Tabii zor.
O yüzden bence bunu teknik olarak bu şekilde yaptıktan sonra challenge'ı tamamlamış oluyorsun.
Evet. Aynen.
O yüzden ben 3 dakika falan
<laughs> Yok yok, o kadar uzun sürmez. Hazır. Başla. Çok güzel. Köşe aç, köşe aç, köşe aç, köşe aç. Koş, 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 koş. Şarjör değişimi. Evet. Evet. Tamam. Kurmana gerek yok. Köşe açarak vur. Evet. Vurdu.
<laughs> birkaç kere vurmak istedim ya ama.
<laughs> 26. 26.
Yani ilk defa için fena değil.
Tek dezavantaj çok çok iyi. İlk defa böyle bir şey yaptı. 26.96 gayet iyi. Tabanca zor. Gerçekten zor. Hareketli atışlar olsun, hedeflerin uzaklığı olsun zor. Şimdi keyifli.
Keyifliydi ama.
Şimdi tüfekle yapalım. Tüfek daha zor.
Tamam.
Aslında kolay ve zor. Anlayacaksın.
Tamam.
<laughs> Evet. Önümüzde piyasadaki en çok bilinen tüfekler var abi. Hangisini seçmek istersin? Kriss Vector, AUG, Klasik M4 ve benim göz bebeğim MK18.
Yani göz bebeğini almak istemezdim ama galiba o benim de göz bebeğim.
<laughs>
Çok sevdim.
Tabii.
Bunu alabilir miyim? Tamam.
Alabilirsin abi.
O zaman bu yakışıklıyı aldım.
Bip diye başladığı zaman direkt. Dönüyorsun abi. Omuza alıyorsun. Omuz değiştiriyorsun.
Ha, omuz değiştiriyorum.
Tabii. Hedefi görüyorsun. Atış gerçekleştiriyorsun. Direkt dönüyorum. Sol omuzdan sağ omuza alıyorum ve hedefe şey yapıyorum.
Tamam.
Şu. Tekrar gösteriyorum. Şu.
Kolay gözüküyor.
Değil.
Kesinlikle değil.
Parmak tetikte. Başla. Evet, evet, evet. Çok güzel. Diğer taraf. Köşe aç, köşe aç, köşe aç, köşe aç. Kimse var mı? Yok. Tahtada atışa başla. Tahtada atışa başla. İlerle. Tamam. Köşe aç, köşe aç, köşe aç, köşe aç. Dur. 27-74. 27-74. O kadar çok geri tepme sesi var ki hedefe vurup vurmadığını bilmiyorsun. Airsoft oyununda öyle. Adam vuruldum diyor. Bağırıyor. Duymuyorsun. Çünkü atmaya devam ediyorsun ve sesini duymuyorsun.
Bir şey söyleyeyim mi? Karşıda bir atak yok.
Evet.
Kurşun yok.
Evet.
Tehlike yok.
Evet.
Nabzım yükseldi.
Evet.
Yani bir çatışmanın ne demek olduğunu tahmin dahi edemiyorum.
Aynen.
Hani aklıma geldi diye söylüyorum.
Kimse bilemez.
Gerçekten Allah yani polisimize, askerimize kolaylıklar versin.
Amin. Yani biz burada oyun oynuyoruz.
Evet, oyun oynuyoruz.
Biz burada oyun şey yapıyoruz ama gelin görün ki
Allah polisimizin başına bir şey getirmesin, kolaylıklar gelsin dedim.
<laughs> aynen.
Polisler bizi selamladı ya. Duydular herhalde.
Aynen. 27-78. Şimdi ben yapayım.
Tamam. Ya sen şu anda 5 saniyede falan.
Bakalım ne yapacağız. Ben bilmiyorum. Ay 5 saniye sürmüyor. <laughs>
Başla. 15.
15.
Ting duydum, durdurdum. 15.61.
Şimdi asıl benim sana göstermek istediğim sürprizim.
Peki.
Bu değil tabii ki de.
Tamam.
Bunu yerine bırakıyoruz.
Şu 15.61'i teslim edeyim sana.
Telefon alayım. 15-61. Bakın.
Vallahi göründüğü gibi değil. Hava da sıcak. Böyle konsantre oluyorsun. Çok koordinasyon istiyor. Düşündüğün için de kalori yakıyorsun. Aslında spor diye boşuna demiyorlar yani. Gerçekten bir spor gibi bu. Ama çok keyifli. Oo.
Bu da benim sürprizim.
Vay vay vay. Bu nedir ya böyle?
Bu sniper.
Oyun sonu canavarı bu.
<laughs> Yok yok.
Ha?
Bu sniper abi. Bu normalde bu airsoft oyuncakları 50 metreye boncuk atarken bu 100 metre atıyor. Ve herhangi bir elektrik, gaz kullanmıyor. Bolt action. Kurmalı.
Vay.
Ve sessiz.
Çok iyi ya. Vallahi çok iyi gözüküyor.
Asıl olay. Scope Cam. Benim Scope Cam'de çok sniper videom vardır. Bilirsiniz. Beni izleyenler bilir. Ben vurduğum adamları bununla kaydediyorum ve YouTube'a video yapıyorum.
Süper.
Şimdi bugün ne yapacağız? Sniper'ımız bu boncukları da böyle.
Boncukları farklıdır. Gramajları farklıdır. Normalde 25 gram kullanıyoruz. Bu 45 gram. 0,45. Ve bir insana geldiği zaman acıtıyor.
Peki.
Oyuncak kurmalıdır. Omzuna yerleştiriyorsun. Şu şekilde kuruyorsun.
Vay vay vay. Vay vay vay. Çok iyi ya.
Kas hafızası önemli burada. Ortadan çekiyorsun. Eğer sağa veya sola baskı uygularsan bu silindiri bozarsın.
Bıraktım. İndirdim bir de.
Ve bunu kas hafızasıyla yapman lazım. Sürekli aynı. Aynı. Aynen öyle. Eğer bunu yaparsan abi bu oyuncak 1 milyon atış bile yapabilirsin. Oyun şu açıdan son aç 100 metre. Kur abi. Aynen öyle. Tamam. Şimdi hedefi gördüm. Yaklaşık 100 metrede. 90-100 metrede.
Atayım mı?
Hayır, bekle. Şu an elinin nasıl titrediğini, nasıl böyle hareket ettiğini görebiliyorum namlunun ucunda. Bak işte bu.
Turkish Sniper.
<laughs> Hedefte.
Evet Şevki.
Evet.
Süper bir tecrübeydi. Sen hem bu işin sporcusu olarak hem de eğitmen olarak gerçekten kendini çok geliştirmişsin.
Evet abi. Estağfurullah abi.
Bütün bilgilerini benimle paylaştığın için çok teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim asıl geldiğiniz için.
Süper keyifli bir gündü. YouTube'un güzel de bu değil mi?
Evet, YouTube aynen en güzel.
Yani bugün buradayız, keyif alıyoruz. İnsanlarla bunu paylaşıyoruz.
Aynen.
O yüzden YouTube'da çok seviyorum. Ben de kısa zaman önce başladım ama sizlere örnek alıyorum.
Aynen, aynen. <laughs> Estağfurullah.
İnşallah benim de sizler gibi güzel bir kitlem olur ve kanal büyür. Bundan sonra senin tüm videonu izleyeceğim.
<laughs> İnşallah abi.
Sen de bizim kanalı takip edersen eğer.
Takip ediyorum zaten, şey yapıyorum yani.
Çok sevinirim.
Senin abi bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar.
Asıl bak nereden takip ediyorum biliyor musun? Abi o şakanı yapsana bana.
<laughs> Bir dakika dur göstereyim. Gel gel.
<laughs> Bak nasıl takipçi olduğum nasıl belli. Abi gerçekten ya.
Bu şu anda 20 günlük...
Abi bir de bu 20 gün çalışmıyordu değil mi?
Evet.
Abi ciddi olamazsın sen ya.
Bu şu an en yumuşak hali.
Ben şaka yapıyorlar sandım o.
Vallahi.
İnanılmaz.
Abi her şey tekrar.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bak. Bak şu. Bak şu, yemin ediyorum şu ya. Metal ya, metal ya. Vallahi metal.
<laughs> Oradan boncuk gelince hissetmiyorum ama şey oluyor.
Abi oraya boncuk gelse hisseder misin? Ne olur?
Ding diye ses geliyor. <laughs> Şaka yapıyorum. Şevki her şey için çok sağ ol.
Ne demek abi?
Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir zamandı.
Sağ ol.
Arkadaşlar videonun altına lütfen yorumlarınızı yapın. Başarılı olduk mu sizce? Başka neler görmek istiyorsunuz? Aynı zamanda Şevki'nin de çok güzel bir kanalı var. 235 bin abonem var.
Öyle gel.
Milyonluk videoları var. Gerçekten harika bir airsoft kanalı.
Milyonlukları izlemeyin. Hep rezil olduğum videolar.
<laughs> Aynen, onları izleyin.
Az izleyen ve kaliteli olanlar az izleniyor. Onları şey yapın.
Süper bir kanal. Avrupa'da da yani ilk 5'te olan bir kanal.
Evet.
DeltaSays. Onu da zaten sizlerle paylaşacağım. Hem Instagram hesabını hem de YouTube hesabını. Tabii ki tanıyorsunuzdur ama tanımayan arkadaşlar varsa mutlaka Şevki'yi de abone olun, takip edin. Başka bir videoda, başka bir aktivitede görüşmek üzere.